Selam arkadaşlar, herkese merhabalar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün e, Primark'tan yüz euroya neler aldım onları paylaşacağım. E, böyle bir hırka aldım eşime. E, dokuz euroya. E, ev için böyle bir terlik aldım altı euroya. E, böyle bir sabahlık aldım Polar'dan. Sabahları kalktığımızda giymek için. E, bu da yirmi euroya. Ee, Ekin'e böyle bir çorap aldım. E, yedili üç buçuk euroya. Bu şekilde. Kendime böyle bir tişört aldım. beş euroya. Sonra yine Ekin'e böyle bir pijama takımı aldım. Üçlü. Üzerinin sabahlığıyla birlikte. Bunları Ekin'e yeni yıl hediyesi olarak paketleyeceğim. O henüz bebek olduğu için e, anlamıyor fazla. O yüzden görmüş olsa da bir şey etkilemeyecek. Ee, Ekin'e böyle bir oyuncak aldım. Noel için yedi euroya. Ahşaptan bunlar. Ee, sonra Çınar'a böyle bir pijama aldım. Fiyatı dokuz euro. Çınar Fortnite oynamayı çok seviyor. Fortnite'te bir karakter var böyle muzlu. Biz de görünce direkt o geldi aklımıza. Dedik hemen alalım tabii ki. Ee, sonra kendime böyle bir hırka aldım. Çok seviyorum kapşon hırkaları. Kışın giymeyi. Ee, bunun fiyatı dokuz euro. dokuz euro böyle bir hırka aldım kendime. Ee, sonra Çınar'a böyle bir çorap aldım. üç euroya. Ee, kendime de artık YouTube kanalım olduğu için <laughs> videolar çektiğim için daha kolay olması için e, böyle bir şey aldım. Dışarıda video çekerken kolaylık olsun. Ondan sonra selfie çubuğu olarak kullanabiliyor. E, tripod e, ve elimde gezdirebiliyorum. Yani üç şekilde de kullanabiliyorum. E, gayet güzel bir şey. Buna da kaç para verdim? altı euroya aldım bunu da. Buna da altı euro verdim. E, Primark alışverişim bunlar. Aslında bir kısmı daha var ama onları şu an göstermiyorum. Onların bazıları hediye. E, onlar da e, yirmi beşi sabahında hediyelerimizi açarken göreceksiniz. E, yarınki videomda da hediyeleri paketleyeceğim. Tabii ki paketlerken e, içinde neler var onları göstermeyeceğiz yine. <laughs> E, paketlerken birlikte paketleyeceğiz sadece. E, bugün saat altıda saçlarımı kestirmek için randevu aldım. Saçlarım bakalım ne olacak yeni hali. Bu halini özleyecek miyim? Uzun saç kullanamıyorum nedense. Kısa saç bana daha kolay pratik geliyor. Ee, Ekin şu anda uyuyor, uyansın. Saçımı kestirmeye gideceğim. Eşimin işleri çok yoğun olduğu için eşim bakamayacak. Bir arkadaşımdan rica ettim. Arkadaşım bir saat ya da iki saat ne kadar sürer işim bilmiyorum. Ee, Ekin'e o bakacak. Ben de bu sayede rahatlıkla saçlarımı kestireceğim. Ee, saçlarımı kestirdikten sonra da e, gidip Ekin'i alacağım. Daha sonra yine e, Noel alışverişe devam edeceğim. Noel alışverişini bitiremedik bir türlü.
Ee, bugün Çınar'ın arkadaşı için hediye aldım. Onlar e, okulda e, birbirleri arasında hediyeleşecekler. E, dediler hediyenin cinsiyet ayrımı olmasın. Kıza da erkeğe de uyumlu bir şey olsun. Maksimum beş euro olsun dediler. beş euroya bir şey bulmak o kadar zor ki hani ya bir tane hediye çok az geliyor. Biz de bu sınırı aştık sanırım. E, hediyemiz e, kaç oldu? dört, sekiz euroya denk geldi. Artık sağlık olsun, bir şey değil. Güle güle, güle kullansın. Kime çıkacaksa hediye. Ee, sonra yarın Çınarlar huzur evine gideceklermiş. Huzur evi içinde, e, huzur evinde yaşayanlara beyaz yüz havlusu istendi. E, yüz havlusu alacağım buradan çıktıktan sonra işte e, yine beyaz istemişler. O da güzel bir şey. E, yaşlıları sevindirecekler yarın. Onlara küçük de olsa hediye götürecekler. Bence güzel bir şey. Keşke elden gelse daha büyük hediyeler götürebilsek, daha değişik şeyler yapabilsek. Okulun yaptığı bir aktivite. Buna da biz de destek katkıda bulunacağız. Yarın onlar böyle bir şey yapacaklar. Perşembe hediyeleşecekler. Bu hafta çok yoğun geçecek. Ee, Cuma günü Ekin sahneye çıkacak. O da Noel için. Cumartesi günü büyük gün abim gelecek. Noel. Çok heyecanlı bir abim geleceği için. Bir acayip şekilde işlerim var evde. Bitmek bilmeyen temizliktir, alışveriştir, hediyeleri tamamlama, hediye paketleme. Yani ben çok seviyorum çocuklarıma hediye almayı. Normalde alıyorum zaten de. Noel olduğunda çok fazla paket olsun istiyorum. Onlar böyle açarken ben ayrı mutlu oluyorum, seviniyorum. Benim için ayrı bir mutluluk veriyor onların hediye açması. Bilmiyorum, her anne öyledir ama ben ayrı bir içimde bir coşku oluyor bu hediyeye alırken onlara. Küçük küçük şeyler alıyorum ama o küçük şeyler beni çok mutlu ediyor. Yani büyük hediyelere sevinmesinler, bence küçük hediyelere mutlu olsunlar. Bana birisi bir bardak alsa bile çok mutlu olurum. Bardak koleksiyonum var zaten böyle. Değişik değişik fincanları seviyorum böyle. Renk renk olsun. Takım olarak almayı sevmiyorum. Her şeyden bir tane ya da iki tane var bende. Yani bir bana bir tane renkli bir kupa getirse bile ben çok mutlu oluyorum. Gerçekten mutlu oluyorum. Yani çocuklarımın da böyle olmasını istiyorum. Küçük şeye mutlu olsunlar. Küçük şeylerden sevinsinler. Ee, o yüzden onlara böyle çok küçük küçük şeyler aldım ama bence mutlu olacakları şeyler. O gün açtıklarında gün boyu onlarla oynayabilecekleri bir şeyler aldım. Yani mutluluk güzel bir şey. Mutluluk paylaşılsın. Herkes birbirine küçük şeyler de olsa hediye alsınlar. Benim düşüncem böyle. Artık kuaförde görüşmek üzere. Bakalım saçlarım nasıl olacak bugün. Saçımı kestirmeye gitmeden önce arkadaşıma geldim. Bir kahve içiyorum. O da çok güzel yaprak sarması sarmış. Ekin'i şimdi arkadaşa bırakıp ben saç kestirmeye gideceğim. Bize afiyet olsun. Ekin'i arkadaşıma bıraktım. Gidiyorum saçımı kestirmeye bakalım. Ne çıkacak ortaya. Heyecanlı.
O yüzden azalıyor azalıyor.
Kesildim.
Çok güzel oldu, çok beğendim. Saçlar kesildi, çıktım. Çok güzel. Çok iyi hissediyorum kendimi. Hafiflemiş, rahatlamış. Çok seviyorum kısa saçı o yüzden. Rahatlık kısa saç. Şimdi önce bir markete gideyim Ekin'i almadan. Ekin'le birlikte market alışverişi çok zor olacak. Sonra da arkadaşıma gidip Ekin'i alayım. Sonra istikamet ev. Evde yemekler, işler beni bekler. Buradan eve gideriz artık. Saat olmuş yedi. Eve gitmemiz sekiz olur artık. Yemek gecikti. Zaten İspanya'da yemek saati genelde dokuz. dokuzda yemek yeniyor. E biz de buna uyum sağlıyoruz. Yaşadığın yere zamanla uyum sağlamış oluyorsun.
Öyle.
Tüt tüt tüt.
Anne geldi.
Anne geliyor.
Hmm.
Nasıl olmuş?
Ekin ne yiyorsun? Ekin cips mi yiyorsun?
Ha.
Anne geliyor.
Geliyorum, geliyorum.
Spor.
Bir bakalım ben kimim? Ekin. Anne.
Ay.
Ekin. Ekin şoka girdi. Ekin. Anne.
Kim bu?
Tanıdın mı anneyi? Bak ne yapmış anne sana. Beni tanımadı. <laughs> Elindeki cipsi aldı, bana pas vermedi. Farkında mısın?
Ekin kim bu?
Gel oğlum. Gitti. Saçlarımı kestirdim. Geldim eve. Ondan sonra Çınar'ın arkadaşlarına bu hediyeler e, aldık. Onları da göstereyim size. Böyle bir şey aldık. Bir de iki bin yirmi üçlü gözlük aldım. Ondan sonra böyle bir e, Ekin verirse göstereceğim de. Vermedi artık, göstereyim. Böyle bir de hediye çantası aldım. İçine koyup e, göndereceğiz arkadaşlarına. E, huzur evine gidecekti. Böyle bir beyaz havlu aldık. Bir de bunun büyüğünü aldım. Ama o diğer poşetlerin içinde kaldı. Ee, ve tabii ki arkadaşlarına alırım. Çınar durur mu? Çınar'a da aldık böyle bir şey. Güzel bir şey aslında bence. Her türlü şekle giriyor. Çocuklar için sıkılmamaları gereken bir şey. Aslında ben bunu ona da Navidad hediyesi yapacaktım. Ama Çınar gördü, dayanamadı, açtı. Ee, bizden bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz herkese. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.